Yaprakların çokluğundan dal gizlenmiş, güllerin fazlalığından kır ve köşk görünmüyor. O tecelliyatların içerisine dalmış, artık tecelliyatların içerisine dalınca her yer yemyeşil, her yer bahar bahçesi, her yer tür taze, gönül onun coşmuş, Cenâb-ı Hakk'ın sıfatsal tecelliyatlarından tecelliyatlarına geçip gitmekte. Öyle olunca artık onda ne köşk, ne saray, ne ağaç, ne dal, ne budak, hiçbir şey onun gözünde yok. Onun gözünde bir tek o var. Aklı külden gelen bu sözler de o gül bahçesinin, o servi ve sümbüllerin kokusudur. Artık o aklı küle erişmiş. Aklı kül dediğiniz zaman bu böyle Cenâb-ı Hakk'ın hususi kendine seçtiği kulların aklıdır. Bir tırmalayaraktan gelen kullar vardır. Bir de Cenâb-ı Hakk'ın ezelde, ilmi ilahisinde kendine seçtiği kullar vardır. Bunlar hani Şura suresi on iki veya on üçtür. Bakıverin ona. Şura suresi on iki veya on üçtür o. Bu normalde hani oradaki ayet-i kerime şudur. Allah dilediğini kendine seçer der. Dilediğini. Burada bir kimse seçilmedim deyip de kendi kendine kahrı perişan eylemesin. Bu o kimsenin seçildiğinin de farkında değildir o. O ilmi ilahide peygamberler seçilmiştir böyle. İlmi ilahiden peygamberler seçilmiştir. İlmi ilahiden peygamber gerçek manada peygamber varisleri, zamanın kutupları ve zamanın normalde üçleri, beşleri, hadi yedilerini de katalım içine, hadi kırklarını da katalım, merhamet, rahmet yayalım. Bunlar ilmi ezelden seçilmiş olanlardır. Ve Allah bunları kendisine seçmiştir. Bu kendisine seçmiş olduğunun ilmi, diğerlerinin ilmine benzemez. Bunlarda ilmi ledün vardır. O yüzden aklı kül sahibi oldu denir bunlara. Ve birisi de kalkıp da ve işte kendisini aklı külden de görmesin. O seçilmişlerin ilmine sahiptir. Hani peygamberi, peygamberini seçti, yani oturup rahlede kitap okumadı. Hiçbir peygamber okumadı.
Hiçbir peygamber medresede yetişmedi. Hiçbir peygamber havralarda, kiliselerde yetişmedi. Hiçbir peygamber ibadethanelerde yetişmedi. Hiçbirisi de. Cenâb-ı Hak hepsini de bizatihi kendisi seçti. Kendisi seçti, kendisine seçti. Kendisi kendisine seçti. Aklı kül sahibidir onlar. İşte o peygamberlerin ümmetlerinden de kendisinin seçtikleri var. Onlar da dini ayakta tutsun. Peygamber varisi olanlar. Onlar da ne? Zamanın kutupları. Aslında işin hakikati zamanın kutuplarıdır. Yani birler ve üçlerdir. Beşlerde de ilmi ledün vardır, yedilerde de vardır, kırklarda da vardır ama birin ve üçünkü gibi değildir. Onlar da o hale geldiklerinde o ilmi ledünün hakikatine ulaşırlar, aklı külün hakikatine ulaşırlar. Ama o hale gelinceye kadar onlarda aklı kül olmaz. O hale gelinceye kadar onlarda aklı kül olmaz. Dervişlerin küstahları vardır, cahilleri vardır. Onlar da kalkarlar böyle süslü sözler söylerler sanki o haldeymiş gibi. Onlar var ya, onlar mahşer gününde helak olacaklar. Olmadıkları bir şeyi olmuş gibi gö- gösterdikleri için. Ulaşamadıkları bir şeyi kendilerine ulaşmış gösterdikleri için. Onların sonları çok kötü. Allah muhafaza eylesin. O yüzden böyle oldum demekle olunmaz bu işler. Ama iş küstahlığa varınca, kibirliliğe varınca, heva hevesini ilahlaştırmaya varınca der herkes. Allah muhafaza eylesin. İşte Hazreti Pir diyor ki, bu az önce söylediğimiz sözlerin hepsi de kendine bağlamıyor. Bu diyor aklı külden gelen bir şey. Aklı külden coşup gelen bir şeydir. Yani bunu normalde kendini hiçlik deryasına atıyor. Kendini hiçlik deryasına atıp bu sözler diyor o gül bahçesinden, o servi sümbül bahçesinden gelme. Yani o bahçelerde dolaşanlar bilir bunu. O bahçelerin kokusuyla kokulananlar bilinir. O gül bahçesinde yürüyenlerin hali bu. Aklı küllü olanlar. Aklı kül değil isen sus. Git aklı kül olan bir kimsenin dizinin dibine otur, ondan ders al.
Ki değilsin. Git icazetli bu konuda ehliyetli bir üstad bul. Git otur onun dizinin dibinde ders al. Kendi kendine de böyle ortalığa ders vereceğim, ortalığa ahkam keseceğim diye uğraşma, perişan olursun. Bu sözüm herkese. Dergahın içine dışına herkese. Perişan olursun. İki yakan bir araya gelmez, son nefesinde necasetini yiyenlerden olursun. Evet. Maneviyatı olmayanlar bu hallere aşina olmazlar. Aşina olmadıklarından kendilerince oldum derdine düşerler. Oldum derdine düşenlerin sonu perişan olur. Yanına hiç kimseye katmazlar. Aklı da gider, fikri de gider. Allah muhafaza eylesin. O yüzden aklı külden geldi diyor bunların hepsinde Hazreti Pir. Aklı külde ne? O zaman o seçilmişlerin olan aklı. O seçilmişlerin aklı. Rabbim cümleyi onlardan eylesin.